Oy Birliği Oyuncu'dan herkese merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün dosyaları kilitlemeye göstereceğim. Yeni bir metin belgesi açıyoruz. Buraya şu kodu yapıştırıyoruz. Ben bunu videonun altına vereceğim arkadaşlar. Buraya şifre yazılacak diyor. Burayı şöyle, buraya silelim. Diyelim şifre Enes olsun. Buraya farklı kaydet diyelim. Yeni metin belgesi txt yazıyor. Bunu bed olarak değiştirelim. Kaydedelim. Yeni metin belgesi bed diye bir dosya geliyor karşımıza. Buna tıkladığımızda kilitli dosya geliyor. Gördüğünüz gibi. Klasör kilitlensin mi diyor. Evet diyelim. Yenile dediğimizde bu klasör gidiyor. Şifreye giriniz diyor. Enes. Kilitli diye bir dosya çıktı yine. Buraya deneyelim mesela. Klasör atalım bunun içine. Yeni klasör. Yeniden buraya tıkladığımızda klasör kilitlensin mi? Evet, hayır diyor işte. Evet diyoruz buraya. Yenile dediğimizde klasör gitmiş oluyor. Tekrar tıklayalım. Gelecek mi? Gördüğünüz gibi yeni klasör içinde. Evet arkadaşlar, bugün klasör kilitlemeye gösterdim sizlere. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. İyi günler.